Çok kimseler gelip benden zengin olmanın, hazine bulmanın sırrını öğrenmek istediklerini ve kendilerine bu hususta yardımcı olmamı ısrarla isterler. Sanki zengin olmanın anahtarı benim elimdeymiş gibi ısrarla benden bu yolda bilgi talep ederler. Halime ve orta halli yaşamıma bakıp ibret almayı düşünmezler. Halbuki bilgim olsa önce kendim için değerlendirir, onların haris oldukları dünyayı önce emrime seferber ederdim. Buna rağmen bazı kimseler o kadar ısrarcı oluyorlar ki onların eline iki satır yazı vermeye ve böylece başımdan def etmeye mecbur olduğum oluyor. İki satır yazımı aldıktan sonra rastgele bir fırsatı yakalayan kimse marifeti benim iki satırlık yazımda sanıyor ve bunun sağa sola yayılmasına çalışıyorlar. Hülasa bu hususta sıkıntılarım pek büyük. 30 senelik İstanbullu olmama rağmen bildiklerim ortada, halim ve hayatım da herkesin gözünün önünde. Ben bu husustaki rahatsız edilmelerime sonunda bir çare buldum. Gerçekten de zengin olmanın sırrını keşfettim. Bir insan 40 gün yalan söylemezse, Yüce Allah muhakkak o kulunu dünyada mahcup etmez, ihtiyaç içinde de bırakmaz. Ben bu inceliği hem şahsımda denedim, hem de güvendiğim dostlarımın üzerinde denetimden geçirdim. Gerçekten de 40 gününü yalan söylemeden geçiren bir kuluna Allah dünyalık sıkıntısı vermiyor. İsteyen bunu deneyebilir. Şüphesiz dürüst bir insanın yalnız dünyası değil, ahireti de mamur olur. Yüce Allah sadıklarla, yani şüphesiz dürüst bir insanın yalnız dünyası değil, ahireti de mamur olur. Yüce Allah sadıklarla, yani doğrularla beraber olduğunu Kur'an-ı Kerim'inde bildirmektedir. Yalandan korkmayan kimselerin gerçekten perişan oldukları sayısız örneklerle gösterilebilir. Yüce Allah, bizleri kendisine muhtaç olmaktan ve yalnız kendi rızasını istemekten ayırmasın, dilenmekten ve dilenciliğin kötü sonucundan da cümlemizi korusun.